Merhabalar, bugünkü aracımız iki bin on iki model Nissan Navara. Aracımıza yedi inç Android multimedyamızı entegre ettik. Entegrasyonla ilgili kısa bilgi vereyim. Aracın orijinal C D radyo ilgili alanına çıkardık. Oluşan boşluklarda bizim cihazımızı yerleştirdik. Bu birinci konu. İkinci konu, fabrikasyon konnektör yapısı bozulmadı. Birebir karşılıklarını kullandık. Üçüncü konu, simit üzerinde bulunan ses açma, ses, e, açma, kapama, şarkı değiştirme, telefon cevaplama, kaynaklar arası geçiş tuşlarının hepsi sorunsuz bir şekilde cihaz üzerinde çalıştırdık. Bir eklentimiz geri görüş kamerası. Geri vites attığımız zaman otomatik kamera devreye giriyor. Boşa ya da ileri vitesi aldığımızda kamera devreden otomatik çıkıyor. Cihazımız kullanıcıya neler kazandırdı? Dahili navigasyon ya da internet paylaştırdığı zaman Google Play Store hesabı üzerine kurulabilecek Yandex, Google Maps gibi uygulamaları kullanabilecek. Radyo kısmı, Bluetooth'la telefon görüşmesi ve telefondan müzik aktarımı için Bluetooth kısmı, U S B'ler ve U S B üzerine videolar ve M P üçler açılabiliyor. Şu an dahili hafızadan müzik açtım. Ses açma, ses kısmayı gösteriyorum aynı zamanda. Şarkı değiştirme tuşları sorunsuz çalışıyor. Bir de video örnek gösterelim. Gibi kullanıcı U S B üzerinden videolarını ve M P üçlerini de açabilecek. Cihazımız Android tabanlı olduğu için internet paylaştığı zaman tarayıcı ya da Play Store üzerinden kurulabilecek YouTube, Spotify gibi uygulamaları da çok rahatlıkla kullanabilecek artık. Cihazımızın teknik özellikleri şöyle, ondan da bahsedelim. Cihaz Android on işletim sistemi var. bir yirmi dörde altı yüz I P S ekran. Akıllı telefonlarda aldığımız o hissiyatı veriyor. iki gigabayt RAM, otuz iki dahili hafıza, dört çekirdek, T üç L diye bir işlemci kullanıyor. T üç L işlemcinin avantajı kesinlikle donma, kasma yapmadan çok hızlı bir şekilde uzun zaman boyunca da bu akışkanlıkta cihazımız kullanılabiliyor.